Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relax.
Bu kaşık işi eskiden babalarımız, dedelerimiz ellerle yapıyorlardı. Şu makinelerle, şu aletlerle elde yapıyorlardı. Şimdi babamız filan rahmetli olunca, mesela köyde ihtiyarlar bitince artık gençler bunu makineleştik. Yani talep de çok olunca elde tabii çıkmıyor. Günde bunu elde 20 tane yapıyorsak makinelerde 50-60 tane filan yapıyoruz. Bunun için bunun ham maddesini de orman işletmelerinden kayın olarak satın alıyoruz. Orman işletmesi de bizlere yardımcı oluyor bu konularda. Şu şekilde çıkarım. Yani daha elde tutulması için daha bu biraz daha bağlı tabii. Bu 8-9 lira şuna göre yani. Aynı kaşık ama bunun ağacı fazla. Ağacı fazla olduğu için fiyat da fazla.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax.
Biz daha koca adamlar burada böyle iki kişi toparlarsak toparlıyoruz, toparlamazsak alışmışız. Zor böyle akşama kadar bir tane şeye 120 tane kese vuruyorum sırf böyle toparlamak için.